Bu videoda bir öz eleştiri yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben söylüyorum ya, yıllar öncesinde Mevlana'nın Mesnevisini okumuştum ve orada isteklerin her birinin birer tuzak olduğundan, yani her isteğin bir tuzağının olduğundan ve sen o isteğini uzattığın anda o tuzağa yakalandığından bahsediyordu ve ben o zaman çok akıllıca olduğunu düşündüğüm bir karar almıştım ve demiştim ki ben artık hiçbir şey istemeyeceğim, hiçbir tuzağa kapılmayacağım falan diye düşünmüştüm. Bu sefer de isteyememe lanetine kapıldım. Bu da güzel bir şey değilmiş. Sonra bu benim hani isteyemiyorum, heyecan duyamıyorum falan diyoruz ya manifest için. Önce o şeyi işte görselinde canlandıracaksın, hissediyormuş, hissedeceksin, sanki o şeye sahipmişçesine davranacaksın annişkom demişim. Ondan sonra bunları bunları yapacaksın. Fakat ben duygusunu hissetmediğim için hani, e, manifest mekanizmasını da çalıştıramıyorum falan demiştim ya. Neden bu böyle oldu biliyor musunuz? Oturup düşündükçe kendimi ve geçmişi şöyle bir sorguladıkça daha iyi anlamaya başladım. Çünkü ben çok uzun yıllar, on yıldan fazla zaman boyunca işaretlerle yaşadım arkadaşlar. İşaret derken de şöyle, yani kitaplar olabilir, müzik olabilir, herhangi bir insanın yanından geçerken söylediği herhangi bir şey olabilir. Senin o esnada aklında bir, bir, bir soru işareti vardır, bir şey vardır ve yanından geçen adam hiç farkına varmadan onun cevabını vermiştir aslında gibi. Yani böyle yaşadım ve bu çok çalışan da bir sistemdi. Hani on yıl, on küsur yıldan bahsediyoruz. Bu çalışmayan bir sistem olsa, bana hizmet etmeyen taraflar olmuş olsaydı çoktan tabii ki bu yoldan çıkardık. Fakat buna uzun süre devam ettim çünkü beni çok büyük sıkıntılardan kurtardı bu, ııı, şeyler. Korudu yani. Beni böyle koruyan bir tarafı vardı. Dolayısıyla benim bu koruma hali hoşuma gitti ve bir küçük bir yere hapsetti aslına bakarsanız işaretler. Yani daha hırslı olma, daha fazlasını elde etmemi engelledi aynı zamanda. Şöyle, mesela şu bakış açım vardı. Ben yola çıkmadan evvel, bir şey istemeden evvel, hemen işaretlere soruyordum. Benim olacak mı? Yani elde edebilecek miyim? Bu benim için mi? İş, güç, her neyse bu yani. Her ne istiyorsam. Şöyle şöyle bir iş, şöyle şöyle bir şey, şöyle şöyle bir bilmem ne. Yapacak mıyım? Gidecek miyim? Olacak mı? En başta işaretlerden bir onay almaya çalışıyordum fazladan yorulmamak için. Benim içinse, doğruysa, hayırlıysa, iyiyse benim için o zaman çaba sarf edeyim diye düşünüyordum. Ee, şimdi buradan baktığım zaman da bu, bu yanlış mı olmuş acaba diyorum biraz. Çünkü en başından hiç denemeden hani benim için değilse, doğru değilse, hayırlı değilse, iyi değilse hiç uğraşmayalım ya aman falan diye diye içimde bir şeyleri de köreltti galiba. Dolayısıyla, e, bu bakış açım beni manifest yeteneğimden uzaklaştırdı gibi geliyor. Pek çoklarınızın öyle yapmadığını biliyorum. Her insan işaretlerle yaşıyor değil çünkü. Ee, tanıştığım insanlar içerisinde ben hep çok marjinal kalırdım işaretlerden bahsettiğim zaman. Herkes wow falan yaparlardı. Hiç kimsenin e, hayat felsefesinin içerisinde var olan bir şey değil çünkü bu. Onlar için şaşırtıcı gelirdi ama ben gerçekten ciddi ciddi bu işaretlere sadakat gösterirdim. Dolayısıyla en başta sorardım olacak mı olmayacak mı diye. Birkaç tane video çektim. Onları henüz yayınlamadım. Hatta ilk e, Gece videomu da bugün çektim. Yani manifestini yapmaya çalıştığım, hayatımda bir arzum var, bir dileğim var arkadaşlar ve onun e, sahip olup olamayacağımı bilemiyorum ama olmak için de çok çaba sarf edeceğim, çaba sarf etmek durumunda olmam gereken bir şey. Çünkü çok büyük bir şey. Bu kadar güzel ve büyük bir şey elde etmeyi evet isterim, arzu ederim. Bunun için de ne gerekiyorsa yapacağım ve gece kalkıp dua etmek de buna dahil. O yüzden bu gece ilk e, o arzumun duasını yaptım. O zaman da videosunu çektim. Orada da yine işaretlerden annişkom, annişkom. Bak bu da bir işaret mi acaba diye düşünüyorum. Orada da yine işaretlerden yardım aldım. Mesela olumlu geldi. Şimdi olumsuz gelmiş olsa bu beni üzer mi, kırar mı? O kadar uzun bir yol yürüdüm ki ve işaretler doğru değil, hayırlı değil, iyi değil dediği zaman o kadar elimi hemen çektim ki o şeyden. Buna çok alıştım. Ama artık hayatımın şu döneminde özellikle de son bir iki haftadır daha hırslı olmak, daha hızlı bir şekilde arzu ettiğim realiteye ulaşabilme konusunda kafaya takmış vaziyetteyim ki bundan dönüş yok artık. Yani bundan ayrılmak istemiyorum. İşaretler hayır dese bile o işareti evete döndürmek için ne gerekiyorsa yapmak istiyorum. Yani ben işaretlere sordum. Dedi ki hayır yok olmayacak. Bunun için boşuna uğraşma, boşuna emek verme dedi diyelim ki. Yok hayır uğraşacağım. <laughs> Onun için uğraşacağım. Böyle üç imkansızım var demiştim. Üç imkansız hayalim var. Bu üç imkansız hayali oldurabilmek için işaretler bana hayır dese de bu işin peşine bırakmayacağım. Devamını getireceğim. Bu on küsur yıldır yaptığım bir şey değildi. İşaretler hayır dediği zaman e, çekilmesini bilmiştim. Ya da demoralize olurdum mesela. Çok arzu ettiğim bir şey ama işaret diyor. Demoralize olduğumu biliyorum. O yüzden artık demoralize olmaksızın işaretler evet de dese, hayır da dese ben o yolda yürüyeceğim ve o manifestlerimi elde etmeyi arzu ediyorum. Ama şöyle dönüp de kendimi e, hani eleştirmek gerekirse, şöyle dönüp de bir geçmişe baktığım zaman evet bu işaret kültürünün benim bu hayatta bir şeyler sahibi olmamı engellediğini fark ettim. Bunu da dürüstlükle sizinle paylaşmak istiyorum. Ama bir taraftan da işaretlere sırtımı dönemiyorum. Seviyorum. Beni koruyan, kollayan bir şey oldu çünkü hayatım boyunca. Sığındım ben, işaretlere sığındım. Dolayısıyla seviyorum işaretlerimi. İşaretlerimden yüzde yüz vazgeçecek değilim. Sadece şöyle bir şey olabilir. Dediğim gibi az önce işaretler hayır dese senin için değil, bu sana ait değil, bu, bunu, bu senin kaderinde yok dese bile eğer o şey benim için çok mantıklıysa, bana çok iyi gelecek bir şeyse direteceğim. Bundan sonra işaretler konusunda böyle bir şey yapabilirim. İşaretleri tamamıyla hayatımdan çıkartamam. İşaretlerim bugüne kadar kullandığım şekliyle de kullanırsam da bu sefer ileri geçemiyorum. Çünkü işaret hayır dediği zaman uzak kalınca e, bu sefer ben neye elimi uzatacağım? Şimdi buna elimi uzattım, hayır dedi. Buna elimi uzattım, hayır dedi. Buna elimi uzattım, hayır dedi. Ben ne yapacağım o zaman yani oluyorsun. O yüzden şu an için kendime belirlemiş olduğum bu üç imkansız benim için gerekli şeyler arkadaşlar. Olmazsa olmazlarım bunlar. Yani bu üç imkansızımın da imkanlı olması lazım artık. Bu üçüne de sahip olmam lazım. Bu sebeple e, bu üç imkansıza giden yolda gerçek bir bahtır dermişim. Bu üç imkansıza giden yolda ne gerekiyorsa yapacağım. Yani işaretler hayır dese bile onu evete çevirmek için ne gerekiyorsa yapacağım. Bu öz eleştirimi de paylaşayım istedim. Yani işaretler dünyası beni biraz geri tuttu pek çok şeyden.